Oğlum. Sana yok. Oğlum sana yok. Bu yenmiş bitti bu. Demin istemiyordun. Şimdi bitirdim ben bunu. Yok sana. Hayır. Sen daha önce de baklava yemek için böyle yapıyordun. Ama daha önce yemedin mısır patlatması. Şimdi niye yemek istiyorsun? Ben onu anlamadım. Bana bak. Bana bak. Bak bak bak. Gözü. Gözü. <laughs> İşte. Hayır. Hayır ama ya. Kucağımdasın. Hayır. Yok. Yok. Kalmadı kalmadı. Tamam yok yok. Sana zarar. Onlar sert. Onlar yenmez ama. Deminden beri yumuşaklarını yemedin. Acaba bunu kedi yemi mi zannediyor? Aa. Allah'ım seni, Allah'ım, Allah'ım şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Şu güzelliğe bak. Bana bunlarla gel, bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel. Tamam, tamam bu kadar yeter. <laughs> Tamam, haklısın. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Az seveceğim seni, az seveceğim, az seveceğim. Çok tatlı ya. Stres mitres gitti. Ne vardı benim bugün problemim? Allah Allah. Neydi o ya? Unutturdun bana, unutturdun. İyi geldin bana. Benim psikolojik danışmanım Prens. Allah razı olsun senden. Rabbim ne güzel yaratmış seni.